Sayın Cumhurbaşkanım, müsaadenizle programımızın bu bölümünde küçük bir misafirimiz var. Öncesinde size videosunu izleteceğiz. Sonra bu kardeşimizle sizi bir araya getireceğiz. Öncelikle o videoyu izliyoruz hep beraber.
Kızım niye ağlıyorsun? Derin. Niye ağlıyorsun? Tamam, bir bir babaya niye ağladığını söyler misin kızım? Derin. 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 Derin, sana bir şey soruyorum kızım. Baba, bir baba niye ağladığını söyle kızım. Hadi. Niye? Niye ağlıyorsun?
Tayyip dedemi özlediğim için.
Kimi özledin? Tayyip dedeni mi?
Evet.
Tamam. Tamam, ben seni götüreceğim. Tayyip dedeyi görmeye götüreceğim. Tamam mı? Derin. Tamam mı kızım? Tamam hadi.
Vanlı. Vanlıyam. Kızımı üşütmeyelim ya.
Merhabalar Sayın Cumhurbaşkanım. Ben Didem Alparslan. Ee, üniversite öğrencisiyim. Ağrı'dan katılıyorum. Efendim sorum şu. Ee, İstanbul Fetih Yıl Dönümü'nde e, Atatürk Havaalanı'nda Millet Bahçesi'nde ilk fidan dikimini yaptınız. Ee, yüz kırk beş bin üç yüz ağaç dikimi dünyadaki sayılı yeşil alanlardan biri olması planlanıyordu. Başbakan olduğunuz dönemlerde planlarınızı, e, projenizi anlatırken e, heyecanla Allah razı olsun diyerek sizden projeniz hakkında söz e, isteyenler daha sonrasında sizi eleştirir oldular. Siz söz verdikleriniz dışında neler e, yaptınız ki sizleri eleştiriyorlar, yoksa bunlar ikiyüzlü insanlar mı?
Tabii bunlar aslında iki yüzlü değil. Bunlar çok yüzlü.
Çünkü İstanbul'a belediye başkanı olduğum zaman İstanbul'un bir defa ana arterlerinde ağaçlandırma diye bir şey söz konusu değildi. Biz süratle ana arterlerin gerek orta refüjlerine gerek sağ sol şevlerine ağaçlandırmayı yaparak süratle ilk etapta bir milyon, iki milyon bu şekilde devam ettirdik ve hedefi beş milyon koyduk. Hem fidan hem ağaç dikimi yaptık. Ama işte o fidanlar şimdi ağaca durdu. Ve hamdolsun İstanbul'umuz bu şekilde ağaçlarıyla ciddi manada örnek hale geldi. Aynı şekilde Ankara'da da Melih Bey'le adımları attık. Yine Melih Bey de bu konuda ağaçlandırmaya çok önem verdi. Ve sadece bizim yani fidanlıklardan değil, ithal yetişmiş ağaçlar almak suretiyle on yaş, on beş yaş Ankara'yı da o ağaçlarla sağ olsun Melih Bey ciddi manada şevlerini, orta refüjlerini ağaçlandırarak farklı bir havaya soktu. Bakın şimdi bu dönemde Ankara'da böyle bir ağaçlandırma filan falan yok. İstanbul'da böyle bir ağaçlandırma filan yok. Bitti. İzmir'e bakın. Yok. Çünkü yeşil bizimle İstanbul'da da Ankara'da da var oldu. Çünkü bunların böyle bir derdi yok. Ve bundan sonraki süreçte de yine biz aynı kararlılıkla yolumuza devam ediyoruz, edeceğiz. Ve yeşilin hesabını bize soranlar önce yeşilin hesabını vermek zorundalar. Sağ olun.
Hoş geldiniz Sayın Cumhurbaşkanı. Ben Pınar Muştu, Şehit Aydın Muştu'nun kızıyım. Böyle sizi yakından görmek gerçekten beni çok duygulandırdı. Aynı zamanda çok da heyecanlandırdı. Hep nasibim, yani hayal etmiştim hani sizi böyle yakından görmek, görüşmek. Sayın İçişleri Bakanımız Sayın Süleyman Soylu'yla birkaç kere kendisiyle görüştük, konuştuk ama bir türlü size, sizinle görüşmek nasip olmadı. Sizi burada görmek gerçekten beni çok duygulandırdı. Tekrardan hoş geldiniz.